Merhaba. Momentos kanalına hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Yarın 23 Nisan nedeniyle çocuklara bugünden bir öykü, kendi yazdığım, blogda da yayınladığım bir öyküyü okumak istiyorum. Gözlüklü Kedi. Ali televizyon seyretmeyi çok seviyordu. Çizgi filmleri, oyunları, sirkteki sevimli hayvanları seyrederken çok eğleniyordu. Ama annesi Ali'yi televizyona çok fazla yaklaşarak seyretmemesi için hep uyarıyordu. Bu kadar yakından seyredince gözlerinin bozulacağını söylüyordu. Ali, annesi böyle söylediğinde önce uzaklaşıyor ama sonra unutup yine televizyonun tam önüne oturuyordu. Bir gün en sevdiği filmdeki kediyi seyrederken kedi birden ekrandan çıkıp Ali'nin karşısına dikildi. Ali çok şaşırdı. Kedi ise ona çok kızgın bir şekilde "Ne yapıyorsun sen?" dedi. "Hiç," dedi Ali. "Televizyon seyrediyorum." "Televizyonu bu kadar yakından seyredersen ne olur biliyor musun?" "Yo, bilmiyorum," dedi Ali. "Geç otur bakalım şu koltuğa. Sana başıma gelenleri anlatayım," dedi kedi. Kedi hemen pantolonun cebinden bir gözlük çıkarttı. Camları neredeyse gazoz şişelerinin dibi kadar kalındı. Onları gözüne taktı ve "İşte şimdi seni daha net görüyorum," dedi. Ali hayretle "Neden göremiyordun? Hem böyle çok komik gözüküyorsun," deyip biraz gülümsedi. Kedi anlatmaya başladı. "Gözlerim önceleri çok iyi görüyordu. Hep böyle devam edecek sandım. Senin yaptığın gibi ben de televizyonu çok yakından seyrettim. Annem babam beni hep uyardılar. Ama önemsemedim ve yine yakından seyretmeye devam ettim. Derken garip şeyler olmaya başladı. Gözlerim sulandı önce. Sürekli ovuşturuyordum net görmek için. Daha yakında oturdum televizyon seyrederken ve daha da kötü oldu gözlerim. Sabahları uyandığımda çapaklar oluyordu. Annem beni hemen bir göz doktoruna götürdü. Muayene sonrası doktor uzun bir süre bu gözlükleri takmam gerektiğini söyledi. Televizyonu yakından seyretmemi yasakladı ve seyredersem gözlükleri hiç çıkartamayacağımı ekledi. İşte bu yüzden sen de anneni dinlemezsen benim gibi bu kadar erken yaşta gözlük takmak zorunda kalırsın, dedi.
Ali kedinin söylediklerinden çok etkilendi ve ona bir daha bu kadar yakından seyretmeyeceğine söz verdi. Kedi ona gülümseyerek "Seni izleyeceğim" dedi ve kocaman gözlükleriyle yine pat diye televizyonun içine girdi. Bu olaydan sonra bir daha kimse Ali'yi televizyonu yakından seyrederken görmedi. Annesi de bu işe çok sevindi. Teşekkürler dinlediğiniz için. Hoşça kalın, Momentos'ta kalın.